Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte lahana sarması yapıyoruz. Öncelikle çok denemek istediğim bir yöntemi yapacağım. Şöyle ki sizin de şimdiye kadar görmüşsünüzdür diye tahmin ediyorum. Şu şekilde keselim. Bir de şu şekilde keselim. Şu şekilde bir de buradan. Ve bu şekilde ayırıp haşlayacağız. Evet, gördüğünüz gibi şu şekilde oldu. Bunu alalım, böyle bu şekilde suya atabiliriz. Bu da bu şekilde hemen direkt sarmaya hazır. Bu şekilde kaynamış su koyduk. Kaynayan suya şu şekilde böyle koyalım direkt. Ve 5 dakika kaynatalım. Kaynayan suyumuzun içerisine 2 çay kaşığı kadar tuz ilave edelim. Ve 5 dakika kadar her bir lahana parçasını güzelce kaynatalım. Şu şekilde birazcık ters çevirelim. Evet, şimdi 5 dakikalar doldu. Şu şekilde alıyoruz. Şöyle tepsimiz var. Tepsimize bırakalım. Bu şekilde bütün lahanalar haşlanana kadar bu işleme devam edeceğiz. Bunlar da haşlanıyor. Açıkçası ben bu yöntemi ilk defa deniyorum ve bence en kolay yöntemlerden birisi. Çünkü tek tek haşlıyorsun. Tek tek yaprak haşladığımız zaman çok uzun sürüyor. Bir de boyutlarını ayarlamak çok zor oluyor. Bu şekilde hemen sarmaya hazır bir şekilde oluyor. Bence çok daha mantıklı. Bundan sonra bu yöntemle devam diyorum. Bunları da şimdi birazdan çıkaracağım ve iç harcını hazırlamaya başlayabiliriz.
İç harcımızı hazırlamaya öncelikle şöyle ben 2 adet kuru soğan doğradım ince ince. Hemen arkasından şöyle maydanozumuz var, yarım demet ince ince kıyılmış. Hemen arkasından şöyle etimizi koyalım. 1 yemek kaşığı pul biber ve 1 yemek kaşığı tuzumuzu da şöyle etin üzerine dökelim. Ve hemen arkasından şöyle karabiberimizi de göz kararı birazcık gezdirelim. Baharat tamamen size kalmış. Acı sevmiyorsanız azaltabilirsiniz ya da tuzlu yapmak istemiyorsanız. Bu kadar da karabiber yeterli. Hemen arkasından 1 su bardağı ince köftelik bulgurumuzu da şöyle bir kenardan ekleyelim. Şimdi bir güzel yoğuralım. Bismillahirrahmanirrahim. Yoğurmaya devam ederken şu şekilde yanımıza bir su alalım ve elimizi şu şekilde batırarak yoğurmaya devam edelim. Tekrar şöyle alalım, elimizle gezdirelim ve yoğurmaya devam ediyoruz. İyice bulgur yumuşayıncaya kadar bir müddet yoğuralım. Yoğurdukça toplanacak, mesela şu şekilde toplanmalı. O zaman hazır olduğu anlamına gelir. Şöyle bakın, toplandı. Bulgurumuz yumuşadı. Şimdi şu şekilde toplayalım ve sarmaya başlayabiliriz. İç harcımızı şu şekilde yana alalım. Buraya pişireceğimiz tenceremizi aldık ve tabii ki şöyle yanımda haşlamış olduğumuz lahanalar var. Onu da şöyle hemen yanıma alıyorum. Şu üçlü geldiyse okeydir. Öncelikle şu tenceremizin altına bu şekilde kenarları sert olan haşlamış olduğumuz lahananın köşelerini şu şekilde tenceremizin altına yerleştirelim ki lahanamız dibini tutmasın. Şu şekilde bunu da yerleştiriyorum. Zaten bu bütün hepsini kaplamaya yetti. Bu şekilde şimdi sarmamızı sarmaya başlayabiliriz. Hemen şöyle alalım. Şu şekilde. Ben lahana sarmasını ince sevdiğim için ince saracağım. Böyle koyalım. Çok rahatlıkmış ya böyle sarmak. Direkt kesilmiş bir şekilde. Direkt haşlanıyor. Efsane rahatlıkmış. Ben bu fikre gerçekten bayıldım. Şu şekilde böyle sardıktan sonra da lahana sarmasını şöyle bir sıkarsak içinde hepsi eşit dağılmış oluyor.
Bu şekilde bütün lahanalar ve iç harcımız bitene kadar saralım. Evet, gördüğünüz gibi lahana sarmamız şu şekilde sardım. Çok güzel oldu. Şimdi üzerine sos yapıp dökeceğim ve pişirmeye bırakacağım. Ve sonucu hep birlikte göreceğiz. Sosumuzu yapmaya öncelikle şöyle tavamıza bolca zeytinyağımızı alalım. Hemen arkasından bir yemek kaşığı tereyağımızı da ilave edelim. Şöyle birazcık daha koyayım. Evet, bu şekilde yaklaşık olarak 1,5-2 yemek kaşığı kadar tereyağımızı da koyduk. Hemen arkasından bir yemek kaşığı kadar domates salçası ve bir yemek kaşığı biber salçasını güzelce kavuralım. Şu şekilde salçamız dağlandıktan sonra lahanamızın üzerine dökebiliriz. Evde yapmış olduğunuz domates sosunuz da varsa şu esnada üzerine eklerseniz çok güzel olacaktır. Evet, salçamız dağlandı. Şimdi üzerine şu şekilde gezdirelim. Hemen arkasından şöyle suyumuzu da gezdirdikten sonra altını açalım. Ardından şöyle bir lahanayı üzerine kapatalım. Tenceremizin ağzını kapatalım ve kısık ateşte pişmeye bırakalım. Şöyle gösterelim. Bakın bu şekilde pişmeye devam ediyor. Yaklaşık olarak bir saat kadar pişecek.
Bunlara mı ya?